Sen beni ölümle mezarla mı korkutuyorsun? Sen beni hakikaten tanımıyorsun.
Ne dedi ne dedi?
Al gülüm ver gülüm dedi Memati Bey.
Sen ne dedin?
Ben bir şey diyemedim Memati Bey.
Benim imza attığım yere başkasına imza attırdın. Bir de bir şey söylemedin öyle mi?
Memati Bey, karşımdaki Yalçın Bulut.
Korktun yani.
Hı. Ha, korkmadım.
Korkmadıysan diyemedin mi? Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız diye.
Can Polat, sen artık saltanat kayığına bindin.
Binmesek de bindi derler değil mi?
Ebru! Seni bu aptal tuzağa düşürenleri görmedin mi? Seni nasıl oyuna getirdiklerini görmedin mi? Bütün dertleri benim canımı yakmak. Sen buna nasıl alet olursun?
Bunları şimdi anlatacağına zamanında anlatsaydın.
Neyi ne zaman anlatacağımı sen bana öğretemezsin.
Ne yapacağımı da sen bana öğretemezsin.
Memati, gelirken bir paket sigara alsana.
Tamam usta. Benim dostum da büyüktür, düşmanım da koçum. Bunu hiç aklından çıkartma.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Erkek adam aramaz aranır, sevmez sevilir.
Doğrudur abi.
Doğrudur tabii.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Memati, beni sever misin?
Bana öyle bir şey söyle ki Zaza, seni sevmek için bir ömür boyu sebebim olsun.
Ha, bu sizin uzun saçlı yok mu? Porikli. Nedir Cevher?
Abdülhey.
Abdülbey, Abdülbey.
Ne olmuş Abdülhey'e?
Kardeşim siz bu adamı sildiniz mi?
Zaza, Abdülhey'i mi gördün?
Nasıl görmeyeyim? Çöplerin içinde yatı bir çare. Nasıl görmeyeyim?
Yanında mı?
He he. Bizim çocukları dökmüş. Ben de geldim dedim ki kim bu bizim çöplüğümüzde ötü? Bir de bakın ne göre.
Hem devlet görevinde olacaklar hem de hırsızlık yapacaklar.
Vay cedden rahmet. Gömek ne durik.
Ya siz kafayı mı yediniz? Ona sık buna sık devri bitti. İlk açığımızda bizi doğduğumuza pişman ederler. Ya Ünsal Akbaba gibi bekliyor.
Hakikat Memati. Her tarafı pancar görürsün. Onu gömek, bunu doğrayak, bunu pişirek. Hıyar mı doğrusun, ne doğrusun?
Ne yaparsanız yapın, tombalacıyı vurun, dövün, sövün ama karısına asla dokunmayın.
Hayırdır, göz mü koydun yoksa?
Ulan o kadınla ben evlenseydim, bütün Orta Doğu'yu bilfiil yönetiyor olurdum.
Sıkma canını. Birkaç güne dul kalacak. Senin için yapamayacağım şey yok.
Orta Doğu'yu idare ederim de bir kadını idare edemem. Senle benim zaafım da bu.
Ya artık takip etmesen ayıp oluyor.
Özlemişim sizi sarılırken görmeyi.
İstiyorsan evlenme teklif edeyim. Yakın arkadaşım.
Olur. Yurt dışından bir daha doktorları getiririm. Bu sefer öyle çirkin yaptırırım ki seni. Değil Elif, ucube bile yüzüne bakamaz.